Bağırsak kanseri denince kalın bağırsak kanserinden bahsediyoruz. İnce bağırsak kanserleri çok çok nadirdir. İnce bağırsakta nadir kanser olması, kalın bağırsakta sık görülmesi ve kalın bağırsakta da çoğunun sol tarafta, yani dışkının depolandığı bölümde görülmesi, kalın bağırsak kanserinde yatkınlığı olan kişilerin bazı gıdalarla, gıdalardaki bazı ürünlerle karşılaşınca bu kanserlerin oluştuğu yönünde bir fikir birliği oluşturmaktadır. Ama şu an için net olarak şu yiyecekler kanser yapar, bu yiyecekler kanser yapmamak dememiz çok zor. Sadece köz durumuna gelmiş mangal ateşinde pişirilen etlerin yağlarının bu işi biraz kolaylaştırdığını söyleyebiliriz. Ama sigara akciğer kanserindeki kadar etkin bir birliktelik ilişki söz konusu değil. Daha çok genetik olarak kişinin yatkınlığı olması lazım. Hemen burada da şu vurguyu yapayım. Genetik ve ailesel kalıtım farklı şeylerdir. Genlerdeki bozukluk genetik demektir. Aileden aktarılan hastalara ise ailesel kalıtımsal denir. Kalın bağırsak kanserlerinin çoğu ailesel kalıtımla gelmez, hayat içinde, yaşam içinde olur.